Evet, 14 Eylül 2025 Pazar gününde gölgeyi tespit ettik ama tam biz kayda başlarken bulut girdi. Evet, şu anda gölge bitim ucunu şurada görüyoruz. Dünkü hattın neredeyse üzerinde. Tabii birazcık bir farklılaşma vardır muhtemelen. Zaten burada da çok dikkatli bakarsak dünkü hattın birazcık bana doğru olan kısmına taştığını görüyoruz. Bu aslında şöyle yorumlanabilir. Şimdi sonbahar ekinoksuna, artık güz ekinoksuna yahut 21 Eylül'e doğru yaklaşırken tabii gün süreleri azalırken gece süreleri artıyor. Şimdi bu durumun gökteki vaziyetle de tabii alakası var. Güneşin gökte kat eder gözüktüğü yörüngeler yavaş yavaş değişerek aslında bir miktar daha pek az bir açısal dereceyle diyelim, tabii bir günlük fark dolayısıyla pek az bir açısal dereceyle ufki irtifa azalıyor. Bu durumda da biraz daha azıcık daha ufka yakın ışıdığında bizim buradaki sabit konumunu muhafaza ettiğimizi varsaydığımız sistemde ve bu gölge veren çubuk ile etkileşimini düşündüğümüzde bir miktar daha gölge boyu uzun çıkıyor. Şimdi gölge boylarının uzaması ile gün sürelerinin azalması arasında böyle bir mütekabiliyet var. Öyle bir mütekabiliyet de aslında güneşin gökteki günlük yörüngesinde kat ettiği yörüngelerin farklılaşması. Ve bu tabii netice itibariyle bir nevi süre ve yol problemi gibi düşünülebildiği için aslında dünyanın dönüş süratinden kaynaklanan sabiti düşündüğümüzde o kat eden yolların uzun veya kısa olması, kat edilen yolun, yani gündüzün diyelim, kat edilen yolun az sürede veya çok sürede kat edildiğine tekabül eder. Şimdi sürat neticede eşit ölçülü olursa Yolun veya yörüngenin biri uzun, biri kısa olursa, tabii kısa olan yolun kat edilmesi az sürer, uzun olan yolun kat edilmesi çok sürer. Şimdi gece ve gündüz, şöyle diyeyim, gündüz sürelerinin farklılaşmasını böyle düşünmek mümkün. Şimdi bunları anlamak için tabii o güneşin gökte gözüktüğü yörünge eğrilerinin biraz geometrisini anlamak lazım. İşte onu da doğrudan doğruya anlayamayacağımız için buradaki düzenekle onu izdüşümsel olarak indirgeyerek bu grafiklerle yorumluyoruz. Şimdi inşallah benim bugünkü niyetim tam öğle vaktinde oluşan gölgeyi eğer tespit edebilirsek onu şöyle bir tespit edip onun bazı özelliklerinden bahsetmek. Dün çünkü o vaziyeti tespit edemedikti. Şu çizgi üzerinde 17. nokta ile 16. nokta arasında bir noktada öğle vakti gölgesi teşekkül etti ve onun özelliği de buradaki O noktasından, yani çubuğun çıkarıldığı noktadan bu günlük gölge şeyine, hattına çizilen yegane dikmedir. Şuraya baktığımızda 70 santim gibi, santim düzeltiyorum, 70 derece olarak okuyorum ben onu. Açının soldaki kısmı 70 derece. Tabii 180 olduğu için 180 eksi 70, 110 derecede diğer kısmı.
Evet, biraz sonra bir miktar açılandığında bir tespit daha yapalım.